Sakine Öz, Manisa Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Dün gece A K P sıraları cadı avı genişleten bir hukuk ve demokrasi skandalına imza attı. İhtisas komisyonlarında görüşülmeyen, meslek örgütlerini atlatan, konuştuğumuz tasarı ve teklifleri, tekliflerle hiç ilgisi olmayan, maddeye kaynak yapılan bir kapka, kapkı, kaptı kaçtı önergesiyle TMMOB'un yetkileri budandı. Toplumsal muhalefetin odağı olan kentsel dönüşüm, ran, dönüşüm rantına direnen, kamu hakları için mücadele veren mimarların, mühendislerin hakları ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın işine gelecek, keyfine göre at koşturacak nitelikte gerçekleşti. Sabah Taksim Parkı, dün sabah Taksim Parkı için direnen mimarlar ve mühendisler gözaltına alınırken yetmedi, akşamda yasayla susturulmaya kalkıldı. Halkın verdiği mesajı alamadınız. Padişah özentisi başbakanınız hem mimar hem mühendis, Çevre Bakanınız emlakçı, TOKİ ise müteahhitiniz olmuş. Bu ülkede mesleğini hakkıyla yürüten insanların tüm birikimlerini sömürmeyi, siz kamu yararıyla hareket eden, tarihi boyunca hiçbir iktidarın gölgesinde büyümeyen, gücünü halktan alan TMMOB'u bitirmeye çalıştınız. Aslında sizi rahatsız eden bir mimarın mevcut projesi üzerinde istediği fahiş telif hakkı değildir. Bunu bahane ediyorsunuz. Böyle etik dışı davranan bir mimara zaten Meslek Odası Disiplin Kurulu kararıyla işlem yapıyor. Sizi rahatsız eden, kamu kaynaklarının birbirine rant odaklı verilmesine karşı çıkan, dava açan mimar odalarıdır. Sizi rahatsız eden, hamuduyla yutmaya çalışanları suçüstü yakalatan, açtığı dava sonucunda rantçıların boğazında lokmaları durduran mühendislerdir. TMMOB'un sesini kesmeye, yöneticilerin özgürlüğünü bitirmeye çalıştınız, tutmadı. Çünkü onlar bu vatanın ranta teslim, teslim olmasının karşısında durmaya, özgürlükleri savunmaya devam ediyor. Siz onları kendiniz mi sandınız? Beyzbol sopası görünce susacak mı sandınız? Yanıldınız. Siz A K P sıraları eninde sonunda milletin, vatanseverlerin muhalefeti dinlemeyi öğreneceksiniz. Bu direnişe şapka çıkaracaksınız. Sayın milletvekilleri, hükümet Yapı Denetim Kanunu'ndaki açık yetersizlikleri bildiği halde ülkemiz için olmazsa olmaz durumdaki yapı denetim sistemini on bir yıldır düzenleyemedi.
Bu amaçla birkaç teşebbüste bulundu ama bununla ilgili meclise gelmeyen yapı denetim kanun tasarısı sorunları çözmek yerine imar rantı odaklı uygulamalar için hedeflenen sistemin eksiklerini tamamlıyor. Mühendislik, mimarlık, şehir plancılığı hizmetlerinin niteliğini bozarak taşeronlaştırıyor. Sektördeki sosyal güvenceleri, özlük haklarını, fikri mülkiyet haklarını yok ediyor. Yapı denetimin hükümetin etkisinden daha açık duruma getiriyor. Bu torba kanun düzenlenmesinde altı yüz kırk sekiz sayılı kanun hükmünde kararnameye sokulması başarılmayan yapı denetim hakkındaki kanun fıkrası değiştiriliyor. Yasanın denetim kapsamı daraltılıyor ve denetimsiz yapılaşmanın sınırları genişletiliyor. Sayın milletvekilleri, nüfusu beş yüzün beş binin altındaki belediyelerde bildiğiniz kadarıyla teknik kadro açısından son derece yetersizdir. Siz şimdi bu yasayla ne yapıyorsunuz? Bu belediyelerin sınırları içindeki yapılaşmaları yapımcıların insafına, bu yerleşmelerdeki ve yapılardaki yaşayanları da kaderine terk ediyorsunuz. Düzenlemenizin sonuçları yapı güvenliği açısından önümüzdeki yıllarda acı biçimde ortaya çıkacaktır. Bu tasarıyla Kamu, kamuya ait yapı ve tesisler, köy yerleşim alanındaki yapılar, konutlar ile iki yüz metreyi geçmeyen müstakil yapılar ve benzeri maddedeki görülen e, e, miktarlar yapı denetim, denetim dışında bırakılıyor. Anla, anlarsınız, anlarsınız. Daha neler anlıyorsunuz siz? Bu yapılar depremle rahatlıkla yıkılmaya terk ediliyor. Yapı denetim yasasının beşinci maddesindeki değişiklikle yapı denetim ücretleri yarıya azaltılıyor. Bu değişiklik yapı denetim firmalarının alacağı ücretleri yarıya azaltarak yapı denetimcilerini müteahhitin önüne savunmasız biçimde sürerek pazar
Teşekkür ediyorum.